Merhabalar, ben Evolution e, Enerji ile otizmli bir danışanıma e, uygulama yaptım. Ve bu uygulama sonucunda e, sekiz yaşındaki çocuğun davranışlarında el kol hareketlerinin zamanla yok olduğunu, e, kelime sayısının arttığını, e, başlangıçta konuşamıyordu bu çocuk. E, zamanla kelime kurmaya, kelime söylemeye başladı. Arkasından da artık cümleler kurmaya başladı. Yaklaşık iki yıldır e, bu çocuğumuza e, çalışıyorum. Evolution e, eğitim bilgisinde de e, gerekli vitamin bilgisini ve gerekli hastalık bilgisini e, kullandım. Otizmle alakalı merkezi sinir sistemi, çevresel sinir sistemi, vagus sinir sistemi, çeşitli vitaminler e, ve gerekli olan bağırsak sağlığı ile ilgili, bağışıklık sistemi ile ilgili bütün hastalık bilgilerini e, kullanmak mümkün Evolution Enerji ile ve bu şekilde iki yılda çok büyük bir yol aldım. E, şu anda da e, şizofren ve e, Alzheimer danışanlarım var. E, aynı zamanda felçli olan danışanlarım var. Yine Evolution Enerji hastalık bilgisi ve vitamin bilgileriyle bu danışanlarıma da çalışıyorum. Ve e, danışanlarımda bir iki hafta içerisinde çok farklı değişiklikler, takıntıların olmaması şizofren hastamda e, ve aynı zamanda O K B'li hastalarıma da, e, danışanlarıma da aynı şekilde Evolution hastalık bilgisini ve vitamin bilgisini kullanarak e, özellikle merkezi sinir sistemi, çevresel sinir sistemi ve vagus siniri ile ilgili e, bilgileri, hastalık bilgilerini ve vitamin bilgilerini kullanarak bir iki hafta içerisinde çok büyük değişim, değişiklikler gözlemledim. Şizofren hastamda e, takıntıların epey bir e, azalmaya başladığını, e, farkındalığının arttığını gözlemledim. Aynı zamanda Alzheimer rahatsızlığı olan kişide e, unutkanlığın epey bir e, azaldığını, hatırlamanın arttığını gözlemledim. E, aynı zamanda felçli olan e, hastalarımda da özellikle e, şu an çalışmaya başladığım Kore felci hastamda da e, bedende titremelerin e, bir haftada e, olmadığını e, ve bedensel belirli bölgelerdeki tiklerinde zamanla azaldığını gözlemledim. Evolution Enerji ve Güneş Hanım'a teşekkür ediyorum.